Merhabalar arkadaşlar, Maç Anı kanalına hoş geldiniz. Bugün Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçıyla birlikteyiz. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. İnşallah Avrupa'da ilk üç puanımızı Fenerbahçe ile alacağız bugün. Güzel bir maç bekliyoruz. Bol gollü bir maç bekliyoruz. Hadi Fenerbahçe diyoruz. Bugün kazanalım. Ligdeki iki maçı unutalım. Bugün Fenerbahçe'nin galibiyetiyle mutlu bir akşam geçirelim. Şimdi maça geçiyoruz.
Archie Brown Valincic'ten önce.
Allah'tan hızlı.
Archie Brown, Valincic, kaptan Valincic, ceza alanı Valincic
Yok artık, hataya bak.
Dedim ya.
Yapma yapma.
geriye. Zayt top dışarıda.
Al.
Yapamazlar, yapamazlar.
Kaptırdık
Allah'tan beceremiyorlar.
Allah'tan çok kötü vurdu ha.
Miha Zajc top dışarı gitti.
Bu nasıl bir hata ya?
Bomboş kale vurabilirdi iyi.
Derin bir nefes alıyor Dinamo Zagreb.
Miyazaş eski futbolcusu Fener.
Maçtaki ilk şutu atıyor.
Bu Brahm'ın hatasına bak.
Archie Brown, Valincic mücadelesi. Valincic ortaya, eski Fenerbahçeli Miha Zajc'ın şutu. Top üstten out'a gitti.
Atmamış Miyazaki.
Siz pozisyonu tekrar
Atardı
Çok kötü
izlerken
onu.
vurdu ya.
oyuna döndük. Ederson'da top. Zajc ekranda.
Kıyamadı Fener'e.
Ederson oyunu hareketlendirdi.
<laughs> Vay.
Oosterwolde.
Eski dost düşman olmaz diyorsun.
Nene sağda Goda.
Yani. Gol atsa da sevinmez.
Nene'yi geçti.
Abi durdurun şunları ya.
Hoca Nene dokunuyor. Topu kazanıyoruz. Szymański.
Topu ayağından alıyor.
Oho.
Bak bak.
Topu kazandı.
Adam oradan geldi aldı ya.
Ceza alanı içinde Lisitsa'ya gönderdi topu hoca. Lisitsa Archie Brown'u geçti.
Lan kapat kapat.
Lisitsa ortaya. Beljo vurdu. Çağlar, Skriniar, Beljo, Çağlar. Şimdi Asensio geldi.
Valla. Aha!
Olacak bir şey.
Ah! Lan bu nasıl gol?
Ya arkadaş göz göre göre ya.
Karambolde. Beljo önüne düştü top. Vurdu.
Ya yapmayın kurban olayım, dört beş kişisiniz orada ya.
Ağlarımıza gönderdi topu.
Aa, aynı bizim Galatasaray'ın yediği gol gibi.
Ya biz kendi kalemize attık.
Şeyde şeyde Konya maçında ayaklardan dolandı girdi ya top gol.
Bir türlü uzaklaştıramadı. Pozisyonun başlangıcında
Ya o ceza sahası dışındaydı ya.
Bu çok çok içerideydi.
en çok etkili oldukları yer kanat pozisyonu ve orada hoca bomboş.
Ya bak pozisyon tekrar izle. Yani buna, bu adama topu nasıl vurdurursun sen ya?
Arber Hoca ardından topu kazanmamıza rağmen kaybettik. İkili mücadelede sıkıntı yaşıyoruz. Bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor demişti Tedesco.
Ya Allah aşkına adam elini kolunu sallaya sallaya geldi. Bak bir, iki, üç, dört, beş.
Bu kadroyu bunun için çıkardım demişti ama ikili mücadelelerde kaybedilen toplar ve ardından
Bu nasıl bir gol ya?
Ah. Defansla beraber vuruyor topa bak.
bu golü attı Dinamo Zagreb.
Bak defans ayağının da altından geçmiş futbolcu.
Çağlar, Beljo,
Çağlan
Asensio uzatayım derken geriye bırakıyor.
Asensio, Çağlar, Skriniar.
Skriniar dokunamıyor.
Bir türlü
ee,
Çağlar orada.
uzaklaştıramadığımız top.
Kaleci Allah'a emanet.
Beljo topa dokunuyor.
Ederson ya, Ederson'a laf konuşma ya.
Ağlarımıza gönderiyor topu.
Ya böyle saçma gol yenmez ya.
Aynı bizim kaleciler gibi.
Dinamo Zagreb
Allah Allah.
Ya oluyor oluyor.
bir sıfır öne geçiyor.
Saçma işte.
Yok Dinamo Zagreb ya karşı.
Ya Ederson bu golü yememesi lazım. Ederson gibi bir kaleci bu golü yememesi lazım.
Ederson. Nere yanında Kerem'in.
Ceza alanı içi kalabalık. Kerem orta yaptı uzak bölgeye. Çağlar'a doğru Skriniar indirdi. En-Nesyri gelmedi.
Vur lan.
Szymański!
Gol be.
Ha? Dedim ya gol olabilir şimdi.
Gol!
Aferin be.
Sebastian Szymański!
Abi karşındaki takım değil ya.
yirmi beşinci dakika. Hemen cevap veriyoruz.
Yani değil tabii.
Dinamo deplasmanında Szymański ile.
Biraz oynasalar üç dört atarlar.
Uzaktan şutlar, köşeye gidecek toplar.
Bu sefer ilk ne El Nesri'yi ilk on bire koymuş.
Szymański'nin golü, skor
Şey maçında koymamıştık geri zekalı.
En-Nesyri'yi kesmek mantıklı değil zaten ya.
işte Kerem orta yaptı.
Lig maçında, Alanya maçında.
Bu takımın tek forveti En-Nesyri ya.
Skriniar, Goda, Szymański köşeye, direkt dibine, yerden top ağlara gidiyor.
Başka bir şey değil.
Sebastian Szymański.
Gene, gene El Nesri'nin kafası şey yap.
Bu şutları çok fazla denememiz lazım.
Efendim En-Nesyri orayı dağıtmazsa gol olmaz dansa.
yedi Son sekiz golün yedisi böyle geldi Nefis için. Şimdi dokuz golün sekizi oldu. Dilerim çok daha fazlası olur bu maçta. Belio.
Öf, o tarafa verirse kötü.
Boşluğa bak ya.
O tarafa verirse kötü.
Valincic. Archie Brown'la karşılayacağız.
Abi gol de toparlamadı Allah Allah.
Valincic orta yaptı Belio'ya. Sekti top. Dışarı gidiyor. Out.
Allah'tan vuramadı.
Fener'in başka bir şeye ihtiyacı var.
Ederson kale vuruşunu kullanacak.
Yani gol de toparlamadı.
Allah'tan vuramadı. Şurada bir itme var, faul var.
Bu arada bu pozisyonun ardından korner.
Ne bileyim yani bana şey gelmiyor, sıcak gelmiyor bu Archie Brown.
Köşe vuruşu kullanacağız. Adam adama savunma,
Hızlı oyuncu.
Fizikli ama yani
seken toplarda,
Hızlı oyuncu.
bekleneni vermiyor bana.
ikinci toplarda ceza yayında bir oyuncunun olması.
Atletik oyuncu ama.
Szymański bunu yapmıştı. Devamı yine
Nene de atletik oyuncu.
Yani Nene ufak tefek, o Nene'yi beğendim.
gelebilir. Yine deneyebiliriz. otuz birinci dakika.
Nene iyi canım.
Ama Archie Brown heh, henüz beni tatmin etmedi yani.
Kerem gösterdi.
Çok ters oynuyorlar ha Serkan bunlar.
Ederson
Abi Fenerbahçe defansı ne böyle ya?
ıslak zemin burada bir an için korkuttu bizi. Ayağa kaydı. Sonrasında topu kontrol etti. Köşe vuruşu kullanıldı. Goda.
Ayakkabıları değiştirin o zaman.
Goda orta yaptı. Semedo.
Ayak kayıyorsa ayakkabıları değiştirin ya.
Lisitsa orta yaptı.
Yapma yapma.
Hoca.
Çok kötü.
Kapat. Çok kötü.
Alper Hoca sert orta. Zayt. Semedo Ederson.
Abi evlere şenlik.
La şansa.
Yemin ediyorum evlere şenlik ha.
Bu şansa. Bu şans.
Semedo Ederson baskı. Onlar kazandı ama faul.
Bu Fener'e ne oldu ya?
Faul. Goda nerede kaldı top?
Hadi.
Top bizde. Nene. Şimdi Semedo.
Hadi.
Semedo bir çalım cezaları. Semedo top dışarıda.
Ya yap orta yap, içeride adam var ya.
Kerem top bekliyordu ceza alanı içinde. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Burada Semedo çekti topu, sağ ayağıyla vurdu. Kerem bomboş. Top istiyor ceza alanında.
Bomboş adam var be.
Bir de top kaybettiler şimdi bak.
Valincic. Valincic geldi. Valincic. Valincic solunu aldı. Valincic pas.
E yapmayın, kapatın be.
Sol kanat Hoca vurdu. Bello.
Offside, offside,
Offside.
Top ağlara gitti.
offside. Offside yok mu?
Offside. Ben offside gördüm ama belki yanlış görmüş olabiliriz.
Offside ya.
Yardımcıya döndüm hemen. Ama yardımcı orta çizgiye doğru koştu.
O kadar açıkta kalmış olamaz ya.
Şeyden çıktı ama. İçeri şeyden
Bello.
Ha, ya
birdenbire çıktı.
Skor iki bir.
bir daha bir izleyek bakalım.
Ya hızlı çıktı. Ben öyle zannediyorum çünkü
Adam bedavadan iki gol attı ya.
İşte pozisyon bomboş
bak
Ha, burada offside'de.
geldiler.
burada offside.
Valincic bir bek.
Bak burada çekiliyor geri. O da geride.
Hoca burada Archie
O da geride, offside yok.
Ya Archie Brown bir adım geride dur be.
Şey bozuyor. Archie Brown bozuyor. Archie Brown bozuyor.
Bello'ya dikkat etmiyor. Offside pozisyonunda.
Ben de önce offside zannettim ama değil.
Gol inceleniyor elbette ama ekranlarınıza yansıyor.
Ha, bir adım geride dursa olmayacak ya.
Değişik açılardan gol. Bello topu bir kez daha ağlarımıza gönderdi.
Ya bu Archie Brown boş adam ya. Yemin ediyorum boş adam ya.
İyi para verdiler adama. Ne kızım? Gel bebeğim.
Allah gerizekalılık ya.
Jerome Bilizar orta noktayı işaret ediyor.
Gerizekalılık başka bir şey değil ya.
Yani gol yani offside yok. Görmedik offside. Şey bozuyor Archie Brown.
Dion Bello.
Ha çizgi halinde kalsa offside olacak.
Archie Brown. Semedo, Archie Brown koşuyor. Archie Brown orta yaptı.
Ya
Sergi Dominguez.
boş adam. Bu Archie Brown'dan bir cacık olmaz.
Archie Brown taç atışını kullanacak. Dakika elli yedi.
Hiçbir cacık olmaz.
Cacık olmaz da çorba yapmaya uğraşıyorlar işte.
Oosterwolde.
Cacık bol şey lazım.
Semedo. Bir çalım.
Yoğurt lazım cacıkta.
Semedo. iki bir yaptı şimdi sağ kanat Lisitsa.
Of.
Kapat lan, çok tehlikeli ha.
Lisitsa çizgide Archie Brown karşılıyor. Valincic geriye çıkardı.
Vurdurma be.
Ljubicic top dışarıda.
Allah'tan Allah'tan vuramadı
Abo.
Dejan Ljubicic.
yani. Biraz daha iyi vursa çatala girecekti.
Kerem baktı kaleye. Kerem yerden sol kanat
Hadi artık.
Niye vurmadın?
Archie Brown ceza alanı. Archie Brown orta.
Ya o nasıl ya? O nasıl orta ya?
Top dışarı gitti. Out.
Allah aşkına bırak, bu ne ya?
Kaleye vurdu.
Bu nasıl bir orta ya? Hiç mi sol ayağın yok senin ya? Ben bu ayakla yaparım ortayı ya.
Tedesco görüntüde. Archie Brown'un ortası, top dışarı gidiyor.
İyi diyor bak, alkışladı. Archie Brown'u alkışladı.
Ula kovacaklar iki hafta sonra zaten.
Revistic şimdi kale vuruşunu kullanacak.
Belki de bilerek yaptırdı. Zaten beni kovacaklar diyor.
Paramı alayım gideyim.
Uzun mesafeli gönderildi top.
<laughs>
Dışarı
Yok da iki hafta sonra
Tazminatına.
bizim
kovacaklar bu adamı.
Tazminatımı alayım gideyim.
Semedo Fred yanına
<laughs>
Ali Koç'un son kazığı olacak.
sokuldu. Asensio orada Fred Asensio'ya kaptır gönderdi Archie Brown'a.
Fener alışkın tazminat ödemeye, ödesin. Hadi bir tane, bir tane, bir tane.
Archie Brown Bakrar kaleye girdi.
Allah adı verdim bir tane ya.
Valicic, Micic, Bakrar. Pas için
Lan uyuttunuz be, uyuttunuz.
Abi Cenk Tosun'u falan sok anasını,
Brown'a serzenişte
Uyudum ya.
forveti ikile neyi bekliyorsun ya?
topu aldı şimdi.
Uyudum ya.
seksen bir dakika oldu ya.
Archie Brown gitti Archie Brown. En-Nesyri ceza alanında Archie Brown orta. En-Nesyri geçti McKenna.
Bak güzel de pas geldi daha.
Ha dönsün artık çift forveti, ne kaybedeceğim bu saatten sonra?
Valicic. Stojkovic var iç içeride Archie Brown'un müdahalesi.
Kart göreceksin salak, yapma.
Faul. Çevirdi Cenk bomboş Oğuz. Top dışarı gitti.
Ya arkadaş yumuşak dokun, yumuşak.
seksen beşinci dakika. İrfan Can akıl dolu bir pas.
Ya tıklasa yeter ya.
Oğuz çok iyi koşu. İndirmek istedi topu. Cenk'e havada at demek istedi ama
Topu şeye, Cenk'e indirmek istedi. Kaleye vurmadı.
Hadi güzel orta
önünde kaldı top Oğuz'un.
Bu bir şans
hadi.
Oğuz sokuldu ceza alanına.
işte.
Cenk top istiyor. Oğuz orta.
Abi yumuşak at, yumuşak, bomboş adam.
Cenk ön direkte. McKenna dokundu. Goda.
Allah Allah.
Hoca.
Ölümüne orta yapılır mı ya?
Top dışarıda. Bakrar.
Yiyin anasını satayım, yiyin. Bunu da yiyin. Aferin Dinamo Zagreb. Aferin, helal olsun.
Allah. Gerizekalılar.
Fenerbahçe'yi destekleyelim dedikçe Fenerbahçe tam tersini yaptı.
Bakrar attı.
Hiçbir varlık gösteremediği maç. Helal olsun Zagreb. Helal olsun. Evet arkadaşlar, bir Avrupa'da rezillik maçının daha sonuna geldik. Dinamo Zagreb Fenerbahçe'yi üç bir yendi. Fenerbahçe varlığın V'sini gösteremedi. Neredeyse şut doğru düzgün isabetli şut yok. Yani belki de tek isabetli şut Szymański'nin golü olabilir. Yani çok kötü bir maç çıkardı Fenerbahçe. Fenerbahçe futbolculara bir şeyler olmuş. Yani
Hocayı mı göndermeye çalışıyorlar ne?
hocayı bilmiyorum artık, hani oldukça kötüler.
Ne acayip bir şey.
Yani inanılmaz kötüler.
Oynamadılar ki ya.
Hiçbir varlık gösteremedi Fenerbahçe. Dinamo Zagreb elini kolunu sallaya sallaya üç bir yendi Fenerbahçe'yi. Anlaşılan şu ki Tedesco'nun da tazminatı yükleniyor. Hayırlı olsun, Fenerbahçe'de para çok zaten. Büyük ihtimalle gelecek haftalarda bir iki hafta içinde kovulur. Ne diyelim, Fenerbahçe'ye geçmiş olsun. Diğer maçlarda yine başarılar dileyelim. Ama bugünkü durum hiç iç açıcı değildi maalesef. Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.